Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle bu sevimli, e, cüceleri yapacağız. Böyle ben iki boy çalıştım. E, bir büyük boy, bir de daha küçük boy. Bugün beraber bu küçük boy cücemizi birlikte öreceğiz. Öncelikle hemen malzemelerimizi tanıtayım. Yine amigurumi'de kullandığımız koton içerikli ipleri kullanıyorum. Renk tercihi yine tabii ki size kalmış. Ee, şapkasında kırmızı, gövdede gri, e, burun ve ellerinde ten rengi kullandım. Sakalında ise Nako spagetti ipini tercih ettim. Tığ numaram, e, iki yirmi, üç numara iki yirmi milim. Makasımız olacak. Yine elyaf doldurmak için cımbızımız olacak. Keçe iğnemiz olacak sakalını işlemek için. Ve yine bir miktar, e, boncuk elyafımız olacak içini doldurmak için. O zaman hemen başlayalım. Evet, sihirli halkamızla başlıyoruz. Gövdeden örmeye başlıyoruz. Sihirli halkamızın içine altı sık iğne yapıyoruz. altı sık iğne yaparak bir sihirli halka oluşturuyoruz. Evet, altılı sık iğnemi yaptım. Halkamı kapatıyorum. Yine her zaman yaptığımız gibi karşıdaki ilmekten bir C C yaparak içinden geçirerek halkamı düzgün olmasını sağlıyorum. Şu ipimi de biraz sıkılaştırıyorum. Şimdi birinci sıramızda hep çift batacağız. Her ilmeğe çift batarak on iki x elde edeceğiz. on iki sık iğne elde etmiş olacağız.
Evet, her ilmeğe çift battık. İşaretleyici kullanalım. Sıra takibini daha kolay yaparsanız. Hemen şu ilmeğime takıyorum. İkinci sırada bir tek bir çift olarak sıra sonuna kadar öreceğim. Bir çift, bir tek, bir çift, bir tek, bir çift, bir tek, bir çift, bir tek ve bir çift. Evet, artırmalarımıza devam edeceğiz. Üçüncü sıramızda iki tek bir çift olarak devam ediyoruz. Bir tek, iki tek, bir çift, bir tek, iki tek, bir çift. Sıra sonuna kadar bu şekilde devam ediyoruz. İki tek ve bir çift. Dördüncü sıramızda üç tek bir çift olarak devam ediyoruz. üç tek, bir çift, bir tek, iki tek, üç tek, bir çift, üç kere tek batıyoruz, bir çift batıyoruz. üç tek ve bir çift. Bu aşamada otuz x'imiz, otuz sık iğnemiz olmuş oldu. beşinci sırada dört tek bir çift olarak devam ediyoruz. otuz altı x'e ulaşacağız. bir tek, iki tek, üç tek, dört tek ve bir çift. dört tek, bir çift. Altıncı sıramızda beş tek bir çift olarak devam ediyoruz. kırk iki x'e ulaşacağız. beş tek, bir çift sıra sonuna kadar. iki, üç, dört, beş tek, bir çift.
iki, üç, dört, beş tek ve bir çift. bir, iki, üç, dört, beş ve bir çift. Yedinci sıramızda altı tek bir çift olarak devam ediyoruz. kırk sekiz x'e ulaşacağız. altı tek. Bu son arttırmamız olacak. bir, iki, üç, dört, beş, altı tek, bir çift, bir, iki, üç, dört, beş, altı ve bir çift. Sıra sonuna kadar bu şekilde bir, iki, üç, dört, beş, altı ve bir çift. bir, iki, üç, dört, beş, altı ve bir çift. bir, iki, üç, dört, beş, altı ve çift.
Evet, şimdi bu aşamada kırk sekiz x'imiz oluştu. Ee, arttırmalarımızı tamamladık. Şimdi burada, e, bilodan, yani ilmeğin arka kısmından bir sıra düz kırk sekiz x öreceğiz. Bilodan, yani şu ilmeğin şu ön tarafından değil, şu ön tarafından değil, arka kısmından örüyoruz. Bir sıra arttırma yapmadan düz bir şekilde tek batarak sıra sonuna kadar örüyoruz. Evet, sıra sonuna kadar örelim. Evet, sıra sonuna kadar bilodan ördük. Şimdi dört sıra arttırma yapmadan düz öreceğiz. Şu arkadaki ipimizi işaretleyici olarak kullanalım. Şuraya alalım. dört sıra hemen şu ilmekten dört sıra kırk sekiz x düz bir şekilde ilmeklerimize tek batarak öreceğiz. Evet, dört sıra örelim. Evet, dört sıra ördük. Bakın işaretleyicimizin üstünden dört sıra saydıktan sonra şimdi azaltmalarımıza geçeceğiz. İşaretleyicimizi takalım. on üçüncü sırada altı tek bir eksilt yapıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı tek bir eksilt. Sıra sonuna kadar bu şekilde altı tek bir eksilt yapıyoruz. iki, üç, dört, beş, altı, bir eksilt.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, bir eksilt. Evet, sıra sonuna kadar bu şekilde devam edelim. Evet, on üçüncü sıramızda eksiltmelerimizi yaptığımızda kırk iki x'e ulaştık. Şimdi on dördüncü sıramızda beş x bir eksilt olarak devam edeceğiz ve otuz altı x'e ulaşacağız. bir, iki, üç, dört, beş, bir eksiltiyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, bir eksiltiyoruz. Bu şekilde sıra sonuna kadar geliyoruz. Evet, beş tek bir eksilt yaptık. Sıra sonuna kadar otuz altı x'e ulaştık. Şimdi bu aşamada on beşinci sırada, e, yine işaretleyici olarak içerideki ipimizi alalım şuraya. dört sıra on beş on sekiz arası dört sıra otuz altı x düz olarak örüyoruz. Yine tek batarak eksiltme yapmadan düz bir şekilde sıra sonuna kadar dört sıra örelim. Evet, dört sıra otuz altı x ördükten sonra azaltmalarımıza devam ediyoruz. İşaretleyicimizi takalım. on dokuzuncu sıramızda dört tek bir eksilt yapacağız ve otuz x'e ulaşacağız. bir, iki, üç, dört tek bir eksilt. dört tek bir, iki, üç, dört ve bir eksilt. Sıra sonuna kadar bu şekilde devam edelim. Evet, dört tek bir eksilt yaparak sıra sonuna kadar geldik. otuz x'e ulaştık. Şimdi yirminci sırada üç tek bir eksilt yaparak yirmi dört x'e ulaşacağız. üç tek bir, iki, üç tek, bir eksilt yapıyoruz. üç tek, bir eksilt. Bu şekilde sıra sonuna kadar gelelim. Evet, üç tek bir eksilt yaparak yirmi dört x'e ulaştık. Şimdi yine içerideki ipimi işaretleyici olarak kullanıyorum ve dört sıra eksiltme yapmadan düz bir şekilde yirmi dört x örüyorum. Tek batarak sıra sonuna kadar yine dört sıra çıkıyorum. Evet, dört sıra düz bir şekilde yirmi dört x ördük. Bu aşamada, e, içine elyaf dolduralım. Daha fazla küçültmeden, e, elyaf doldurmamız kolay olsun. Boncuk elyafımızı dolduruyoruz içine. Doldururken de, e, arkadaşlar şu tabanı, e, bir masada şöyle düz bir yüzey üzerine bastırarak doldurursanız elyafımız da o şekilde dolmuş olur ve şuradan şöyle şişkin, e, bir şekilde durmaz ve cücenin, e, duruşu düz olur. Buna dikkat edelim. Şöyle düz bir yüzeye tabanını bastırarak dolduralım. Elyafımızı yine dibe doğru mümkün olduğunca bastıralım. Kenarları da gelecek şekilde gevşek olmasın. Örgümüzün şeklini verelim. Evet, şöyle her tarafa eşit miktarda gelecek şekilde dolduralım.
Şöyle bastırarak devam edelim. Elimize de kontrol edelim her yere. Elyaf geliyor mu? Elyaf doldurmak gerçekten önemli bir iş arkadaşlar. Oyuncağın, e, şeklini, görüntüsünü o kadar etkiliyor ki. Böyle. Yine cımbızınız yardımıyla da şöyle ittirebilirsiniz. Tabanımız düz olsun yalnız, ona dikkat edelim. Düz bir yüzey üzerinde olsun. Biraz daha bakın buralar biraz daha gevşek. Biraz daha dolduracağım. Evet, elyafımızı da doldurduktan sonra bu aşamada, e, eksiltmelerimize devam ediyoruz. Gövdemize devam ediyoruz. iki tek bir eksilt olarak yirmi beşinci sırada devam ediyoruz ve on sekiz x'e ulaşacağız. iki tek bir eksilt. iki tek bir eksilt. Evet, sıra sonuna kadar bu şekilde gelelim. Evet, iki tek bir eksilt dönerek, e, yirmi beşinci sıramda on sekiz x'e ulaştım. Şimdi bir tek bir eksiltle on iki x'e ulaşacağım. Bir tek bir eksilt. Bir tek bir eksilt. Bu sıramı da bu şekilde tamamlıyorum. Evet, on iki x'e ulaştım. Bir sırada on iki x örüyorum. on iki x örüyorum. Evet, bir sırada on iki x ördüm. Şimdi bu aşamada ipimi biraz uzun keseceğim. Çünkü kalan ilmeklerimi iğne ile toplayacağım. Elyaf cımbızım yardımıyla yine elyaf dolduruyorum. Kalan boş alana.
Evet, tamamen şöyle etrafına, baş kısmına gelecek şekilde dolduruyorum. Evet, tamamen içine elyafımı doldurduğuma emin olduktan sonra ipimi iğneme takıyorum. Ve bu kısmı iğne ile toplayacağız. Şu ilmeklerin bize bakan kısmından girerek döneceğim. Şöyle giderek de biraz sıkıştırıyorum. Böyle büzüyorum sıra sonuna kadar. Ve burada artık iyice tamamen büzüldükten sonra ipimi düğümleyeceğim. Ve içeriden yürüteceğim iğnemi. Evet. Buradan da ipimizi kesiyoruz. İp fazlalığını da içeride gizliyoruz. Evet. Cücemizin gövdesi hazır gördüğünüz gibi. Cücemizin yapımına ikinci videoda kaldığımız yerden devam edeceğiz.